Annemden mesaj. Yavrum şimdi T V'de dinledim. Sen bu konularda dikkatlisin. Biliyorum ama yine de yazayım dedim. Mavi tik diye bir şey varmış. Tıklayınca herkesi dolandırıyorlarmış. Paralarını alıyorlarmış. Dikkat et. Mavi tike tıklayınca nasıl para alınıyormuş ya? Annem sürekli haberlerde ve gazetede köşelerindeki burçlarla ilgili sadece güzel şeyleri bana yolluyor. Mesela o gün diyor ki mesela köşede Oğlak Burcu bu aralar biraz kasvetli ve bilmem ne bilmem ne geçirebilir diyor. Onu bana yollamıyor. Üç gün geçiyor, güncelleniyor ya. Oğlak Burcu için yeni bir dönem başlıyor. Bugün hayatında harika şeyler olabilir. Tak onu yolluyor hemen. Uyanık kadın, anladın mı? Ben onu okuyorum ve diyorum ki evet, hop enerjiyi ona göre çekiyorum. Demek ki bana güzel bir şeyler olacak bugün diyorum. Ya akıllı kadın ya. Müthiş bir iletişimimiz var, evet. Geçen gün mesela bir tane yeni yıl dileğiyle ilgili bir video çekmiş bir tane spiker, onu bana yolluyor. Ben diyorum ki anne hani yanlış bir şey mi yolladım? Bana bir kadının yeni yıl dileğinin videosunu attın diyorum. Aa diyor, kadın senin yeni yılını mı kutladı diyor kadın. Yok diyorum anne, onu sen bana yolladın. O yüzden hani soruyorum sana diyorum. <laughs> Sonra böyle bir anlaşamadığımız için orada bana hemen şey yapıyor böyle. İdare etmiyor. Anne idare edilecek bir şey yok seni diyorum ya. An- sadece anlaşamadık yani iki kelimede. Çok tatlı kadın ya. Vallahi. Evet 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 öyle öyle yapıyor. Bilmemezlikten falan geliyor bazen. Ya da ben bir şey yanlış anladıysam o sanki yanlış anlatmış gibi yapıyor falan.